İyi günler. Bugünkü konumuz biçim boyası. Biçim boyası dediğimiz işlem bir kutucuğu özelleştirdiğimizde aynı işlemi diğer kutucuklara da uygulamamızı sağlıyor. Şöyle göstereyim. Ben bu kutucuğu seçtim. Görüyorsunuz iste uyalan bir şekilde ayarlı, yani TL cinsinden ve bir formüle dayalı olarak ayarlı. Şimdi ben bunu arka planını değiştireyim şöyle. Rengini de şöyle değiştireyim. Bunun biçimini komple değiştiriyorum. Diğerlerinden farklı olacak şekilde. Böyle değiştirdim. Bunun aynısını alt satırlara da yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Geliyorum. Giriş bölümünün altında biçim boyasına tıklıyorum. Yapmak istediğim kutucuğa tıklıyorum. Aynı şekilde yine tıklayarak istediğinizde seçebilirsiniz. Ya da biçim boyasını seçtim. Yapmak istediklerimi tutup seçebilirim. Ya da biçim boyasına geldim. İki defa tıkladım. Burayı sabitledi. Bundan sonra istediğiniz yere tıkladığınızda otomatik olarak o kutucuğun biçimini yapacak. Bu biçim neden böyle oldu? İkiye ayrıldı. Burada 4 tane sütun birleştirilmişken burada 2 tane sütun birleştirildi. O yüzden 2 2 böldü sütunları. Hani sütun biçimlendirmenizi de aktarıyor. Şöyle göstereyim onu da. Ben şöyle seçtim. Bunları birleştir ortala dedim. Biçim boyasına geldim. Şuraya tıkladım. Gördüğünüz gibi burayı da birleştirip ortaladı. Ve çift tıklayayım. Gördüğünüz gibi istediğim tarafı birleştirip ortalayabiliyorum.